Desibel terimi Amerikalı mucit Alexander Graham Bell'in adından geliyor. Baştaki desi onda biri anlamına geliyor, desimetrede olduğu gibi. Bell özel isim olduğu için kısaltıldığında büyük harfle yazılıyor. Duyabileceğimiz en zayıf sesi 0 desibel olarak kabul edersek, çeşitli ortamlardaki ses seviyelerini onunla orantılandırarak ifade edebiliriz. Örneğin sıradan bir evde var olan ortam seslerinin toplamı 50 desibel civarında. Normal tonda konuştuğumuz zaman çıkardığımız sesin şiddeti 60 desibel.
Üdvözlet a magyar barátaimnak!
Elektrik süpürgesinin 1 metre öteden duyulan ses şiddeti yaklaşık 70 desibel civarında. Yük treninin çıkardığı ses 15 metre mesafeden ölçüldüğünde 80 desibel. Motosikletin sesi 8 metre uzaklıktan ölçüldüğünde 90 desibel. Zincirli testerenin sesi 1 metre öteden 110 desibel. Ses şiddeti 120 desibelin üzerine çıktığında rahatsızlık duymaya başlıyoruz. 130 desibelin yukarısı acı veriyor ve işitme kaybına neden oluyor. Jet uçağının 50 metre uzaklıkta ölçülen ses şiddeti ise 140 desibel. Havanın kaldırabileceği en yüksek basınç miktarının 194 desibel olduğu varsayılıyor. Fakat bunu deneyimleyen hiçbir insanın bize neler hissettiğini anlatabilmesi maalesef mümkün olamaz.
TRT. Özü sözü insan.